Yalnız buna şu sahtekarlık o şeye yaptı da adam yapacak. Bundan yaklaşık 1,5 ay önce Antep'te pazarlık yapmış olduğumuz bir araca gittik. Dolandırıcı. Ben telefonda pazarlık yaptık. Aracı pazarlığı bitirip Antep'te devralıp para ödemek kaydıyla gittik Antep'e. Antep'te ekspere gittik. Eksper yaptırdık. Eksper yaptırdıktan sonra notere geçtik. Noterde satış işlemleri başladı. Ama adamı bana tanıttı. Ben dedi Antep'te kaza yaptım dedi. Bu şey aşamasında, pazarlık aşamasında. Kazadan dolayı devrini ben üstüme alamıyorum. Devir sahibi benim akrabam, devri onun adına. Kesinlikle onun arabayla hiçbir alakası yok dedi. Bu arada da ben arabanın resimlerini, videolarını istedim, ruhsatını istedim. İşte hasar kaydı, pert kaydı var mı diye bunlara bakmak amaçlı. Bunlar da yollayınca bana ister istemez ben de yani hiç şey art bir niyet düşünmediği için bu adama güvendim. Hatta telefonda da dedim ki bak devir sahibi başka, hesaba atacağım başka şahıs dedim. Bu dedim sahtekarlık değil. Abi dedi sen dedi güvenmiyor musun ya, biz sahtekar mıyız dedi. Ya haşa dedim, yani ben seni tenzih ederim. Ben öyle söylemek istemedim ama dedim bu gibi olaylar çok geliyor başımıza dedim. Ben devir almadan kesinlikle hesaba para atmam dedim. Tamam abi dedi, gel dedi sen dedi. Gittik Antep'e, Gaziantep'ten devir almak için eksper yaptırdık, notere geçtik, işlemler başladı. İşlemler başlayınca bu arada beni telefonla hiç boş bırakmadı. Telefonda yani karşımdaki şahısa diyemedim ki araç senin mi, başkasının mı diye bir sorgu sorma zamanı tanımadı bana. Noterin içinde telefon çekmiyor diyerek beni noterden uzaklaştırdı. Adam sesimi araba devir sahibi anlamasın diye ses gelmedi, noterden uzaklaştırdı. Ben uzaklaştığımda işte tamam dedi, sesin geldi dedi. Sen dedi hesabı paraya, kardeş biz seninle ne konuştuk dedim, ben Kahramanmaraş'ta demedim mi sana? Devir atmadan parayı ödemem diye dedim. Abi dedi biz sahtekar mıyız dedi yine aynı. Kardeşim ikide bir de bunu söyleme dedim. Sahtekarlıkla ne alakası var dedim. Yani işin sağlam bu dedim. Bu arada beni nasıl ettiyse ben bir şeye geldim, hesabına parayı attım. Beni kandıran insanlar başka kardeşlerimizi de kandırmasın. Ben hukuki yollara başvurdum ama bilmiyorum parayı alabilir miyiz, alabilir miyiz? Biz 3000 365 bin lira bizim para gitti. Allah ona yedirmesin. Yemeyecek de. Onun ağzından burnundan fitil fitil gelecek. Çünkü benim gibi dürüst bir vatandaşa yaklaşıp benim paramı dolandırdı. Başkalarına dolandırmasını istemiyorum. Vatandaşlara önerim kesinlikle noterde bilmedikleri şüpheleniyorlarsa noter havuzuna atsınlar parayı. Noterin hesabına atarlar parayı. Noterde hesaba geçer. Ondan sonra devir yaparlar. Kesinlikle devir almadan kimseye bir kuruş ödeme yapmasınlar.